Eleştirene kadar Necmi Kadıoğlu'nu eleştirsene, Esenyurt ne hale gelmiş. Nefes alacak yerimiz yok.
HDP'ye oy veririm.
HDP oy veririm.
Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı İstanbul'un nüfus olarak en büyük ilçesi olan Esenyurt'ta yapıyoruz. Vatandaşlarımıza yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açar mısınız? İyi seyirler. Esenyurt ilçesindeyiz. Yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermek istersiniz?
Ben AK Parti'ye verirdim.
Buraya bakarak. Neden Efendim?
AK Parti?
Neden AK Parti?
Bilmiyorum yani.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Alaaddin Çakıcı'nın olduğu yere oy veremem ben.
Peki.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum. O bana kalan bir şey yani.
Okey, söylemek ise o da bizim için bir cevap.
CHP'den yana oy kullanmak istiyorum.
Ne?
CHP'den yana.
CHP. Neden CHP efendim?
Neden CHP abi? Biz Atatürk'ün kurduğu partiden ilerliyoruz. Hani AK Parti'nin bu ülkeye bir şey yaptığı yok. Ben göremiyorum yani. Bir genç olarak.
Efendim diyor havaalanı yaptık, yol yaptık, üniversite yaptık. Daha Cumhur biraz önce konuştu.
Ama
Şırnak'ta bir üniversite yaptık dedi.
Yaptı ama kendi cebinden yapmadı. Yani bizden aldığı paralarla, vergilerle yaptı. Yani kendi cebinden ne yapmış, bana bunu bir açıkla.
İşte kendi cebinde ne yapsın? Öncekiler de vergi alıyordu diyor. At sahibine göre kişiler diyor. Biz yapıyoruz, yatırım, üretim biliyoruz diyor.
Allah
Öncekiler de alıyor. Kim cebinde yapacak?
Yatırım bu şekil olmaz. Ülkenin hali, durumu ortada, ekonomisi ortada yani. Ülke çok kötü bir durumda.
Vallahi Selahattin Demirtaş'ın hatırı için Selahattin Demirtaş'a vereceğim.
Neden HDP?
Çünkü 30 seneden beri, 18 seneden beri insanları yani düşünmüyor. Yabancı insanları düşünüyor bu ülke, bu hükümet.
Kendi halkını düşünmüyor mu?
Kendi halkını düşünme imkanı yok ki zaten.
Tarihimden bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyorum. Öyle söyleyeyim yani, babam da öyle o şekilde. Yine seçimimi Cumhuriyet Halk Partisi'nden yana kullanırım. Çünkü bu iktidarın bize yapmış olduğu 20 yıldır yapmış olduğu katkıları göz ardı etmiyorum. Açık söyleyeyim. Yani ben vicdanı olan bir insanım. Yani muhakkak yani bir şeyi görmemek nankörlüktür ama yapmış olduğu iyilik kadar yapmış olduğu kötülükleri de göz ardı etmemek lazım.
O bende kalsın.
Tamam, o da bizim için bir cevap.
Vallahi hiçbir partiye oy vermeyeceğim artık.
Daha önce hangisine verdin?
İlk dönemde AK Parti'ye verdim.
Neden vazgeçtin abi?
Ya Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı sistemlere ben karşı geliyorum.
Mesela hangisine karşı geliyorsun?
Sokağa çıkma yasağı olmuş olsaydı bu kadar virüs yayılmazdı yani. En azından Yapmadığı için şu an sıkıntı.
Yapmadığı için.
Doğru düzgün çalışmıyor. İşsizlik bir tarafta. Boşta.
Yönetemiyorlar mı ülkeyi efendim?
Yönetemiyorlar şu an.
Yönetemiyorlar. Şöyle
Peki yönetecek başka parti yok mu? Bir sürü parti kuruldu.
ya henüz öyle bir parti de yok yani. Türkiye'de göremiyorum yani.
Emekli adamız, kendi halimizden vatandaş.
Ama abi siyasetçilerin aldığı kararlar bütün hayatımızı etkiliyor. Uğraşmak lazım değil mi?
Ben uğraşamıyorum. Hakkınızı helal edin.
Gücüm yetmiyor. Yarın seçim olsa kime oy vereceksin abi?
Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Neden Erdoğan?
Çünkü bu vatanı kurtaran odur abi. Kim ne derse desin umurumdan bile değildir.
Tamam.
Seçim zamanında sen bana bir şey söyle sordum, ben sordum, az kaldı beni içeri alsaydı. Ben size
Ne oldu? Soruşturma başlattılar mı? Geldiler mi? Ne oldu? Nasıl oldu?
soruşturma olmadı ama 1000 kişi, 1 milyon beni telefonlara transat etmişlerdi.
Nasıl telefonu buldular abi?
Ya internetten bilme, Fox'u bilmiyorum nenin içinde.
Buluyorlar yani bir şey. Ha, yorumla. Korkuyor musun abi konuşmaya?
Ha valla korkuyorum.
Kime oy vereceğini söylemeye korkuyor musun?
Valla korkuyorum.
Niye abi? İçeri mi alırlar diye.
İçeri almak için bir de yani daha
Vatandaş niye korkuyor abi? Eskiden bu kadar çok korku yoktu herhalde.
ya uksur olanlar da içeri alıyor. O yüzden korkmak vardı.
Partisine.
Neden CHP?
Şu andaki yönetimi beğenmedim ben.
HDP'ye oy veririm.
Neden Halkların Demokratik Partisi efendim?
Çünkü Türkiye'de şu anda gerçekte son bir 10 seneye aşkın bir süredir ırkçılık var.
Nasıl bir ırkçılık efendim?
Ben onu da açıklamam ama HDP'nin içerisinde hele hele Kürtlere yönelik bir ırkçılık var ama HDP'nin içerisinde ırkçılık yok. HDP'nin içerisinde Arapları da var. Garo Paylan var, Ermeni, Türkmenler var, Sırrı Süreyya Önder gibi insanlar ve birçok sol görüşlü insanlar vardı HDP'nin. HDP'nin ise Kürdü de var, Türkü de var, Lazı da var, Arabi de var, Çerkezi de var. Ermeni de var dediğiniz gibi. Bunlar <laughs> dediğiniz gibi bunların hepsi olduğu için HDP'nin içerisinde ırkçılık yok. Bir de şu an HDP siyasal bir baskı var ama hukuku değil. Hukukun dışında bir siyasal bir baskı var. Ben sadece şu anda Kürtler değil, bir sürü KHK'lı öğretmenler var, KHK ile ihraç olmuş insanlar vardı. O KHK'lılar sırf insanlar ölmesin, çocuklar ölmesin, bir hiç uğruna o insanlar ölmesin diye şu anda binlerce ve on binlerce KHK'lı mağdur olan insanlar vardı.
Ondan dolayı mı?
Ya ondan dolayı da yani şu anki hükümetin bu insanların üzerindeki siyasal bir baskıdır.
Şu anki durumda hiçbirisine vermem.
Neden efendim? 90 tane parti var. Hiçbirisi hitap etmiyor.
Şu anki durumda hiçbirisinin birbirinden farkı yok. Ama önümüzdeki günlerde siyaset farklı şeylere gebe bence.
Mesela.
Değişiklik, ittifaklar olacak, dönüşümler olacak. Parlamenter sisteme dönebiliriz büyük ihtimalle. Yani 2023'ten önce çok şeyler olacak. Onun için bekleyip görmek lazım.
Bugünden kime diyemezsiniz.
Mümkün değil. Mümkün değil çünkü önümüzdeki günlerde çok farklı ittifak seçenekleri oluşacak. Dönüşümler oluşacak. Belki referandum yaşayacağız güçlendirilmiş parlamenter sistem şeklinde. Onun için beklemek lazım.
Ama hükümet onu niye götürsün ki? Kendisi başkanlık sistemini getirmiş. O zaman çok oy kaybetmez mi? Sen getirdin 3 sene önce, şimdi götürüyorsun.
Şu an 50+1'i bulamadıkları için iktidarda kalabilmelerinin bir yöntemi. 50+1'i düşürelim deme şansları yok. O yüzden böyle güçlendirilmiş parlamenter sistem şeklinde böyle hani bilmiyorum artık.
%40'a düşürelim diyemeyecekler şimdi diyorsunuz.
Ha, 35'te iktidarda kalalım falan şeklinde yaklaşabilirler yani sorun.
Öbür Cumhur İttifakı'nın adayı belli. Öbür tarafta aday belli değil. Aday belli olmadığından karar veremiyoruz.
Milletvekili için mesela milletvekili zaten bilmiyoruz, takip etmiyoruz.
Milletvekili için
Evet.
CHP.
Neden CHP?
Demokrasinin önünü açan tek parti, onu görüyorum.
Ben HDP vereceğim.
Neden Halkların Demokratik Partisi efendim?
Şimdi Halkların Demokratik Partisi bana göre bu ülkede gerek toplumsal gerçeklerden dolayı gerekse cinsiyet gerçeklerini doğru ele alabilen, bu ülkenin kangrenleşmiş sorunlarını doğru yorumlayabilen, doğru yerde okuyan bir politika sahip olduğu için ben HDP diyorum. Yani salt hani böyle şey sahiplerle değil, milliyetçi sahiplerle değil.
Aklına hitap ettiğinden dolayı.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Peki dün Arınç dedi ki bırakılsın, adamı perişan ettiler.
Şimdi bu ülkede maalesef ki son dönemlerde artık yani eskiden kayyum denildiğinde çok istisnai durumlarda ya da binde bir, milyonda bir uygulanan bir sistemdi. Ama bu anormal durumu o kadar normal hale getirdiler ki maalesef burada halkın iradesi, halkın beyan ettiği irade hiçbir şey teşkil etmiyor.
Şimdi hangi parti derken şöyle bir şey. Sayın İmamoğlu Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Ama yani bir, bir buçuk sene oldu. CHP birbirine karıştı. Hani ben şöyle diyorum. Başımıza gelip de bu karışıklıklar olsaydı ne yapacaktık? Ben bunu merak ediyorum. Sayın İmamoğlu'ndan
Şimdi açılıma girmeden kime oy vereceksiniz abi onu söyleyin.
şimdi oy verecek anladım. Anladım. Uzun oldu mu kullanamıyorsanız şöyle bir şey söyleyeyim. Şu ortamda siz kime verirsiniz?
Biz soruyoruz şimdi, bize soruya soru cevap vermeyin.
Soruyla soru değil.
Bizim kanal yaşta bizimki.
Yani kime vereceğiz?
Soruyoruz efendim, takdir sizin, oy sizin.
Takdir benim, oy benim ama önce inşallah hepsi düzelir de oy verecek bir yer bulur.
AK Parti.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi?
AK Parti devletimiz için çalışır, milletimiz için çalışır.
Tamam. Efendim Esenyurt Meydanı'ndayız. İstanbul'un en büyük ilçesi nüfus olarak. Yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermek istersiniz?
Yarın yani bir seçim olmuş olsa tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim ben.
Biraz uzak durabilir. Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Neden Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim? Ta ki şu, düşünebiliyor musunuz?
Biraz uzak dursa durabilir miyim?
Bir ülkede eğer tüm kanallar bir tek olan siyasi partiye haber yapıyorsa orada demokrasi kalmamıştır. Cumhuriyet Halk Partisi gibi, Kemal Kılıçdaroğlu gibi güçlü bir insan gelmeseydi bunların hiçbir yalanını kimse çıkartamazdı. Kemal Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu gibi bir insan geldikten sonra bunların bütün yalanları çıktı. Algı operasyonlarıyla yani 4-5 kanalın birden gelip işte bir insana bir diyelim ki sen doğruyu konuşuyorsun. Bütün kanallar orada seni hemen vatan haini ilan ediyor. Ama öyle bir şey yok. Doğruyu konuştuğu için algı operasyonuna o medyaların bütün yalanı da çıktı meydana.
O anlaşıldı.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kemal Kılıçdaroğlu ancak başına bir iş geldikten sonra insanlar değerini bilecek. Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu gibi güçlü bir muhalefet olmasaydı bunların bütün yaptıklarının hepsi şeyde kalacaktı. Doğru olarak evet doğru.
Yanlarında kar olacak.
Bizim önceliğimiz tabii herkesin kendi bir partisi var.
Evet.
Ama partimiz olmadığı halde hani baskılardan dolayı biz CHP'ye destekliyoruz.
Neden CHP efendim?
CHP AK Parti'den AK Parti'yi devirmek değil.
Sırf AK Parti'yi götürmek için mi?
Zaten AK Parti 2000 yıllarda iyiydi ama şimdilik durum belli.
Ne zamandan sonra kötü oldu AK Parti abi?
AK Parti mafyalarla beraber aynı MHP diyor ki benim dava arkadaşım.
Daha dava arkadaşım evet.
Dava arkadaşa bakılırsa durumumuz vahim. O zaman herkes dava arkadaşı desin. Ya dava arkadaşı dediğin zaman o zaman mafyacılara kalacağız.
Hangi partiye? Erdoğan'dan başkasına vermem ki.
Neden AK Parti?
Neden mi AK Parti? AK Parti'nin yaptığını hiç kimse yapmadı ki. Ben minibüsçüydüm burada. Minibüse adamı alamıyorduk. Bir de depikliyorlardı bizi. Bir de küfür ediyorlardı. Körüklüleri koydu. Yeraltı yaptı Esenyurt'ta. Kötü mü oldu bu adam? İyiliği var, kötülüğü varsa iyiliği yok mu kardeşim?
O zaman hizmetten dolayı AK Parti dediniz.
Kimse oy vermem abi.
Neden kimse vermiyorsun abi?
Abi gelen çalıyor, giden çalıyor. Hangisine güveneceksin ki?
Güvenmiyorsun hiçbirisine.
Hiçbirine güvenmiyorum.
Yurt meydanındayız. Yarın bir erken gene seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Erdoğan'a.
Neden Erdoğan?
Erdoğan 20 senedir Türkiye'yi gerçekten ülke haline getirmiş bir adam. O olmasaydı devlet kurumları atıyorum ya da işte binalar ne bileyim yani insanlara konuşması yani. Adam cidden yani hep gerçekten işini yapan bir insan. Benim babam da Erdoğancı, annem de Erdoğancı yani ailece öyleyiz ama cidden adam bütün işini görevini samimiyetiyle doğrusuyla yapıyor. Ama şöyle bir şey var ki bir asgari ücret mesela 2400 lira.
Atıyorum ben evliyim. Atıyorum 4 tane evladım var. Bu evin kirası 1300-1500 lira. Faturalar geliyor 500-600 lira. Bir bebek maması 200 lira. Ya bu para nasıl dönüyor?
Çelişki yok mu? Şimdi buradaki bakın bir sıkıntı varsa hükümeti suçlaman gerekir ki hem benim şikayet ediyorsun. Nasıl oluyor?
Ya nasıl oluyor? Ya ben olduğum gibi sadece konuşuyorum. Atıyorum üniversite mezunları bile şu an günlük işlerde çalışıyorlar. Doğru mu? Doğru. Ülkede ekonomi denilen bir şey yok. İnsanların birikimleri bile bitmek üzere.
AK Parti'ye.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi?
Evet.
Ne için?
Ne için? Şunun için ben bir şey gördüm, çok utandım.
Mesela?
Mesela fotoğraf Ecevit ve Demirel'i Amerikan başkanları böyle yapıyordu. Şamaroğlanı gibi. Neye istinaden diyorum?
Yani dik duruştan dolayı AK Parti mi diyorsunuz?
Duruştan dolayı lütfen tamamlayayım. <clears throat> Özür dilerim sizden. Şimdi devlet başkanı dediğiniz zaman benim namusumu...
Evet, lütfen. Arkadaşlar açar mısınız?
Dinliyor musunuz? Devlet başkanı benim namusumu, onurumu, şerefimi, kişiliğimi, karakterimi, adamlığımı koruyacak böyle heybetli birisi olması lazım diye düşünüyorum.
Takdir sizin tabii.
Esenler Kemal Deniz'e.
Ne?
Kemal Deniz.
Yok büyük şey milletvekili, belediye, milletvekili ve cumhurbaşkanından.
Şimdi yarışalamayın. Şimdi Ethem ona da verelim, o çok iyi. Niye biliyorsun? Sokağa yasa yetiyor, gençler yasa yetiyor. Belki niye açıyor? Böyle sokağımış.
Yana kadar.
Ben önce soru sorayım. Buyurun. Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermek istersiniz?
Ben CHP veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Neden Cumhuriyet Halk Partisi? Cumhuriyet Halk Partisi'nde demokrasi var. Demokrasi var.
Biraz
Güvence var. Şimdi yok. Yok şimdi.
Peki efendim, lütfen açar mısınız? Yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye vereceksiniz?
Vallahi erken seçim olursa 18 yıldır biz AK Parti'yi denedik. Yani ben kendim 55 yaşındayım. Bu yağ, gaz yağı kuyruğu falan diyorlar ya, o zaman ülkenin borcu yoktu. Yani şu anda anasından doğan her çocuk borçlu doğuyor. Yani ben böyle bir refah bir şey de istemiyorum. Yol yapmış, şu yapmış, bu yapmış. İnsanlar fakir. Ben AK Parti'ye bir kere vermem. CHP'ye veririm.
Neden CHP efendim?
Neden CHP'ye veririm? CHP yine yani vatandaşı düşünen bir parti yani bence yani bana göre öyle ya.
Eleştirene kadar Necmi Kadıoğlu'nu eleştirsene Esenyurt ne hale gelmiş. Nefes alacak yerimiz yok.
Efendim Esenyurt uçmuş, 50 katlı binalarımız var, alışveriş merkezleri.
Sen niye İmamoğlu'nu hazmedemiyorsun çünkü değil mi?
Niye ben?
İmamoğlu hazmedemiyor. Selahattin Demirtaş niye içeride yatıyor?
Niye?
Niye yatıyor?
Hazmedemiyorsun.
Terörist diyorlar.
Tabii siyasi olarak ne suçu varsa adamın desin suçu var. Ne o adam ne sebeple, ben onu öğrenmek istiyorum. Bu adam ne sebeple? Bu adam ne sebeple içeride yatıyor? Ne sebeple? Bir açıklayın bana.
İşte Erdoğan sabah konuştu.
Ya açıklayın.
Dedi ki Devran kitabında Devlet Bahçeli bir konuşuyorlar zaten.
Allah Allah.
Terörü desteklediğinden dolayı Yasin Börü'nün katiline dedi söylüyorlar.
Zaten Devlet Bahçeli.
Merhabalar.
Merhaba.
Efendim yarın bir erken gene seçim olsa hangi partiye oy vermek istersiniz?
Evet, öncelikle merhaba, iyi günler, röportajlar için kolay gelsin sizlere. Yarın erken bir seçim olsa ben HDP oy veririm.
Bakarak konuşalım. Neden Halkların Demokratik, biraz yanıma gelin bu tarafa bakın.
Tamam.
Neden Halkların Demokratik Partisi efendim?
Şimdi ben neden Halkların Demokratik Partisi'ne oy veririm? Şimdi Diyarbakır'da, Diyarbakır'ın ilçelerinde, Mardin olsun, Batman olsun, Doğu ve Güneydoğu'yu biz kapsedelim. Bu konuşmamızda Doğu ve Güneydoğu'yu ele alalım. Şimdi her seçimde bakıyoruz HDP %80, %70 oraları silme süpürme alıyor. Ertesi gün televizyonları izliyoruz, işte Recep Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli ve yandaşları çıkıp işte Doğu'da diyor işte terör örgütleri silah zoruyla seçim kazandı. İşte yani bir nevi karalama propagandası yapıyorlar, iftira atıyorlar. Halkın iradesine, halkın düşüncesine tecavüz edip oralara darbe yoluyla kayyum atıyorlar. Ben bugün bakıyorum ezilenlerin hepsi HDP tarafında. Bugün barışçıl konuşuyorlar, demokrat konuşuyorlar. Bu ülkede bir insan barışçıl, demokrat konuştuğu zaman farklı partiyi destekleyen insanların nezdinde vatan haini terör örgütü olarak nitelendiriliyor. Bu yanlış. Ben geçen sefer de sizinle burada bir şey yaptım, konuşma yaptık, bir sohbetimiz oldu. İyi de bir sohbetti. Şimdi ben bakıyorum örnek Devlet Bahçeli çıkıyor. Alaaddin Çakıcı üzerine vurgulaya vurgulaya bu adama diyor ki benim dava arkadaşımdır, mafyadan ülkücü, ülkücüden mafyacı olmaz deniliyor. Şimdi Allah için yani bakın bunu bir insanın bilmemesi için kör sağır aptal olması. Çakışıyorlar, çelişiyorlar.
CHP.
Neden CHP?
CHP insanlarla sosyal demokrasisi yayan insan.